Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ermenistan'da, Dağlık Karabağ'da Azerbaycan karşısında kırk dört gün süren savaş sonucunda yaşanan ağır yenilgi sonrası, ordu, muhalefet ve Başbakan Nikol Paşinyan arasında başlayan gerilim ve restleşme, dün Genelkurmay Başkanı'nın hükümete verdiği muhtıra ile zirveye tırmandı. Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan ve üst düzey komutanlar, Başbakan Nikol Paşinyan'ı istifaya çağıran bir bildiri yayımladı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan da, ordu komutanlarının kendisine yönelik istifa çağrılarını darbe girişimi olarak nitelendirdi ve Genelkurmay Başkanı'nı görevden aldığını açıkladı. Paşinyan hafta başında da birinci Genelkurmay Başkan Yardımcısını görevden almış ve İskender füzelerinin yetersizliği üzerinden orduyu hedef almıştı. Destekçilerini sokağa çağıran Paşinyan, istifa çağrılarını da reddetti. Paşinyan düzenlediği mitingde muhtıra veren orduyu, kendi işine baksın sözleriyle hedef aldı. Ermenistan'da polis, istihbarat servisi ve yargı kurumları Paşinyan'a destek veren açıklamalarda bulundu. Ermenistan Başsavcılığı ordunun bildirisinin yasalara uymadığını belirten bir açıklama yayınladı. Paşinyan da polisin halkı koruyacağı açıklamasında bulundu. Paşinyan, darbe girişiminin başarısız olduğunu ve görevden aldığı ordu yetkililerinin kendisi için hala kardeş olduğunu savunan Paşinyan, ben ve ailemin de Ermenistan'ı terk etmek gibi bir planı bulunmuyor dedi. Başbakan Paşinyan karşı hamleyle Genelkurmay Başkanı'nı görevden aldı ve taraftarlarını sokağa çağırdı. Rusya'nın Ermenistan'ın iç işleri diyerek kayıtsız kalması, darbenin arkasında Moskova var yorumlarına yol açtı. Gündemde en yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.